Merhaba ve kaynakları derinlemesine incelediğimiz bu sohbetimize hoş geldiniz. Bugün elimizde gerçekten çok ilgi çekici bir konu var. Bir de buna ışık tutan bir üniversite dersi metni. İbrani Kutsal Kitabı'nın Antik Yakın Doğu bağlamındaki yeri ve tabii tek tanrıcılığın kökenleri. Şimdi bu metinlere bir dalalım. En önemli noktaları sizin için çıkaralım istiyorum. Sıklıkla kutsal kitap sanki böyle bir boşlukta ortaya çıkmış gibi düşünürüz ama durum gerçekten öyle miydi acaba? Yani antik İsrail'in inançları, komşularının o çok tanrılı dünyasından nasıl ayrıştı? Bu böyle yavaş bir evrim miydi yoksa ani bir devrim miydi? Gelin bunu biraz deşelim.
Evet, gerçekten de. Kutsal kitap, yazıldığı dönemin kültürel ve dini fikirleriyle hem etkileşim içinde olan hem de onlara bir nevi tepki veren bir zihnin ürünü. Elimizdeki kaynak da tam bu noktaya odaklanıyor aslında. Karşılaştırmalı bir perspektif sunuyor bize. Antik Yakın Doğu edebiyatıyla kutsal kitap arasındaki hem ortak kültürel mirası hem de o derin farklılıkları inceliyor. Bizim özellikle odaklanacağımız nokta ise tek tanrıcılığın nasıl ve neden bu kadar köklü bir değişim olarak görülebileceği meselesi.
Peki o zaman başlayalım. Bu tek tanrıcılık fikri nereden çıktı? Uzun süre hakim olan bir görüş vardı galiba, değil mi? Hani dinler sanki doğal bir süreçle gelişiyor gibi bir düşünce.
Evet. 18. ve 19. yüzyıl batılı akademisyenleri tarafından ortaya atılan klasik bir model bu. Buna göre dinler adeta doğal bir ilerleme gösteriyor. Çok tanrıcılıktan, yani politeizmden ki burada genellikle doğa güçleri kişileştirilir, şeye doğru, henoteizme veya monolatriye.
Hı. Yani tek bir tanrıya odaklanma ama diğerlerini de tamamen reddetmeme durumu.
Aynen. İşte oradan da en sonunda tek tanrıcılığa, monoteizme doğru bir evrim yaşandığı düşünülüyordu. Bu görüş, tek tanrıcılığı dinin en yüksek, en gelişmiş formu olarak görüyordu tabii.
Anladım. Daha saf bir din anlayışına doğru bir ilerleme gibi. Peki bu görüşü somut olarak ne destekliyordu? Özellikle arkeolojik buluntuların bir etkisi olmuş galiba, değil mi?
Tam olarak öyle. Özellikle 19. yüzyıldaki o büyük arkeolojik keşifler bu görüşü destekler gibi göründü ilk başta. Mezopotamya'dan çıkan çivi yazılı tabletlerde kutsal kitap hikayelerine şaşırtıcı derecede benzeyen anlatılar bulundu. Mesela en bilinen örnek Nuh'un gemisi efsanesi. Ondan binlerce yıl önce Mezopotamyalılar da Utnapishtim veya Ziusudra adında birinin bir tanrının talimatıyla büyük bir tufandan kurtulmak için gemi inşa ettiğini anlatıyorlardı.
Evet, tufan hikayesi, kuş gönderme falan çok benzer detaylar var.
Birebir neredeyse. Tufan her şeyi yok ediyor, o da karayı bulmak için kuşlar gönderiyor.
İşte bu tür paralellikler, ki buna bazen paralellik saplantısı da deniyor eleştirel olarak, İsrail dininin komşularından çok da farklı olmadığı fikrini güçlendirdi. Sadece tanrı sayısı konusunda, yani bir veya çok tanrı ayrımında farklılaştığı, dolayısıyla daha rafine, daha evrimleşmiş bir antik Yakın Doğu dini olduğu düşünüldü.
Yani mantıklı geliyor aslında. Benzerlikler o kadar çok ki. Demek ki aynı kökten geliyorlar. Sadece İsrail biraz daha geliştirmiş demek kolaylaşıyor.
Evet, yani biçimsel benzerlikler, ritüeller, hikayeler, bunlar İsrail dininin o genel manzaranın bir parçası olduğu, temel farkın sadece tanrı sayısı olduğu, yani niceliksel bir fark olduğu yönündeki evrimsel görüşü destekler gibiydi. Ama
Ama işte burada Yehezkel Kaufmann devreye giriyor sanırım. Onun iddiası bu kademeli evrim fikrine pek uymuyor, değil mi? Bayağı farklı bir şey söylüyor.
kesinlikle hiç uymuyor. 1930'larda Kaufmann bu evrimsel modele kökten meydan okudu. Dedi ki, tek tanrıcılık çok tanrıcılıktan evrimleşemez. Neden? Çünkü bu iki sistem gerçekliğe dair kökten farklı sezgilere, tamamen ayrı dünya görüşlerine dayanıyor. Kaufmann'a göre İsrail tek tanrıcılığı, önceki çağların çok tanrıcılığının doğal bir uzantısı değil, tam tersi onunla radikal bir kopuş, yani kültürel ve dini bir süreksizlik, hatta bir polemik, bir başkaldırı adeta.
Yani evrim değil, devrim diyor.
Aynen öyle. Evrimsel model yerine devrimci bir model önerdi.
Bu ilginç. Peki Kaufmann'ın bu modelinin avantajı neydi? Yani niye böyle keskin bir ayrım yapmak istiyor?
Bir avantajı, çok tanrıcılığı otomatikman ilkel veya aşağı olarak gören o yargılayıcı yaklaşımdan kaçınmayı sağlaması. İki ayrı sistem olarak ele alıyor, her birinin kendi açıklayıcı gücü ve zorlukları var diyor. İkincisi, o bahsettiğimiz benzerlikler meselesine farklı bir açıklama getiriyor. Kaufmann'a göre bulunan benzerlikler, işte hayvan kurban etme, ritüel temizlik yasaları, ortak hikayeler, bunlar sadece biçimsel, yani dış görünüşte benzerliklerdi.
Ama içerik farklı diyorsunuz.
Tamamen içerik ve işlev bambaşkaydı ona göre. Örneğin İsraillerin ritüelleri komşularına benzese de tek tanrılı dünya görüşü içinde bambaşka bir amaca hizmet ediyordu. Biçim aynı, anlam farklı.
Peki Kaufmann bu iki dünya görüşünü nasıl ayırıyor tam olarak? Çok tanrıcılığın temelinde ne var ona göre? Pagan düşüncenin özü ne?
Kaufmann'a göre pagan dinin temel fikri, tanrı ötesi bir alemin varlığı. Bu tanrılardan önce var olan ve onların da üzerinde olan, tanrıların bile bağımlı olduğu ve hatta emirlerine uymak zorunda olduğu bir tür güç alanı.
Tanrıların bile üzerinde bir güç yani. İlginç.
Evet, tanrılar bu alemden doğuyor ve ona tabiler.
Bu durum tanrıların gücünü ve bilgeliğini otomatikman sınırlıyor tabii. Yani her şeye kadir veya her şeyi bilen değiller. Doğuyorlar, ölüyorlar, savaşıyorlar. İşte bu yüzden pagan dinlerinde mitoloji, yani tanrıların doğumu, yaşamları, ölümleri, yeniden doğuşları gibi hikayeler, yani teogoniler çok temel bir yerde duruyor.
Anlıyorum. Tanrıların sınırlı olduğu bir dünya. Peki ya diğer farklar? Mesela büyü, kehanet, kötülük gibi konular nasıl işliyor bu sistemde?
Bu tanrı ötesi alem fikrinden başka sonuçlar da doğuyor tabii. Mesela tanrılar, insanlar ve doğa arasında böyle akışkan sınırlar var. Çünkü hepsi aynı kökenden, aynı özden geliyor. Güç dediğimiz şey bu kökensel alemle bağlantılı bazı maddelerde kan gibi, su gibi bulunuyor. İşte bu yüzden büyü mümkün ve hatta önemli hale geliyor. Büyücü bu maddeleri manipüle ederek o tanrı ötesi alemin gücüne erişip tanrıları bile etkilemek veya onlardan korunmak istiyor.
Yani büyü, evrenin yasalarına müdahale etme yolu gibi bir şey.
Aynen. Kehanet de benzer şekilde bu üstün alemin sırlarını, kaderini çözmeye yönelik bir çaba aslında. Tanrıların anlık iradesinden çok o değişmez düzeni anlamaya çalışıyor.
Peki ya kötülük? Eğer her şey aynı kaynaktan geliyorsa kötülük nasıl açıklanıyor?
İşte bu da çok kritik bir nokta. Pagan dünya görüşünde kötülük en az iyilik kadar gerçek ve kökensel bir şey olarak görülüyor. Yani evrenin kendisinde, o tanrı ötesi alemde iyi tanrılar kadar gerçek ve onlardan bağımsız özerk bir kötü güçler alemi de var. Şeytani ya da kaotik güçler diyelim. Kötülük, evrenin yapısına içkin, buna metafizik kötülük diyor Kaufmann. Yani varoluşun bir parçası. Bu yüzden de evren aslında ahlaki olarak tarafsız, yani amoral. İyi ve kötü güçler sürekli çatışma halinde.
Peki ya tek tanrıcılık? Kaufmann'a göre oradaki temel fark, o devrimci fikir neydi?
Kaufmann'a göre İsrail tek tanrıcılığının devrimci fikri tam da bu tanrı ötesi alem fikrini reddetmesi. Tanrı'nın kendisi her şeyin mutlak kaynağı ve onun üzerinde onu sınırlayan hiçbir güç, hiçbir alem yok. Tanrı'nın iradesi mutlak ve egemen. Bunun sonuçları da tabii ki çok farklı oluyor. Mesela Tanrı için bir doğum hikayesi, bir teogoni veya mitoloji yok. O zamanın ötesinde yaşlanmıyor, fiziksel değil, ebedi.
Doğanın bir parçası değil yani, onun üzerinde.
Aynen öyle, doğaüstü. Doğanın herhangi bir gücüyle özdeş değil. Güneşle, fırtınayla falan. Tanrı ile yaratılmışlar arasında da çok keskin bir ayrım var.
İnsanların tanrılaşması, apoteozis dediğimiz şey veya tanrılarla insanların cinsel birlikteliği gibi fikirler kutsal kitabın ana damarında yok. Hatta başlangıçta ölümden sonra yaşam fikri bile çok merkezi değil İbrani Kutsal Kitabında. Çünkü asıl odak bu dünyadaki ilişki.
Anladım. Bu durumda büyü ve kehanete bakış da tamamen değişiyor olmalı eğer başvurulacak bir üst alem yoksa.
Tam da bu yüzden anlamsızlaşıyor ve günah sayılıyor. Çünkü manipüle edilecek bir tanrı ötesi güç yok. Tanrı'nın mutlak iradesi de insan teknikleriyle, işte büyü formülleriyle falan zorlanamaz, değiştirilemez. Kutsal kitaptaki mucizeler bile bir büyücünün marifeti değil, doğrudan Tanrı'nın kendi iradesinin bir sonucu. Gücün kaynağı sadece Tanrı. Ritüellerin amacı da tanrıları etkilemek değil, Tanrı'nın emirlerine uymak, anlaşmayı hatırlamak falan.
Kötülük kavramı da farklılaşıyor o zaman. Bu çok önemli bir nokta gibi duruyor. Tanrı hem tek, hem mutlak, hem de iyi ise.
Evet, bu Kaufmann'ın en çok vurguladığı şeylerden biri. Eğer Tanrı her şeyin kaynağıysa ve mutlak olarak iyiyse, ona rakip olabilecek, ondan bağımsız kökensel bir ilahi kötülük prensibi olamaz. Yani o metafizik kötülük fikri ortadan kalkıyor.
Peki kötülük nereden geliyor o zaman?
İnsanın kendisinden, daha doğrusu Tanrı'nın insana verdiği özgür iradenin kötüye kullanılmasından. Kötülük, Tanrı'nın iradesiyle insanın isyan eden iradesinin çatışmasından doğuyor. Yani kötülük artık metafizik bir sorun değil, ahlaki bir sorun, sorumluluk tamamen insana ait. Hatta İbrani Kutsal Kitabı'nın erken metinlerinde şeytan yaptırdı demek pek mümkün değil. Çünkü şeytan figürü daha sonraki dönemlerin bir ürünü. Yaratılış 4'te Tanrı'nın Kabil'e söylediği o meşhur söz var ya, günah kapıda pusuya yatmış, sana isteği var ama sen ona egemen olabilirsin.
Evet, seçimin insanda olduğunu vurguluyor.
Tamamen ahlaki seçime, ahlaki sorumluluğa yapılan bir vurgu bu. Evren artık amoral değil, ahlaki bir düzene sahip. En yüksek yasa Tanrı'nın iradesi ve bu irade iyi. İşte buna etik tek tanrıcılık diyoruz. Tanrı sadece tek değil, aynı zamanda iyi ve adil.
Kaufmann'ın analizi gerçekten çok güçlü. Yani iki dünya görüşü arasındaki farkları, özellikle bu kötülük anlayışı gibi konularda çok net ortaya koyuyor. Devrim tezi bayağı mantıklı görünüyor bu açıdan. Ama kutsal kitabın kendisine baktığımızda durum her zaman bu kadar net mi? Sanki metinlerde tam da Kaufmann'ın pagan dediği türden unsurlar da var gibi hissediyorum bazen. Hani o kadar keskin bir kopuş olmamış gibi.
Çok doğru bir nokta. Kaufmann'ın modeli bazı kanıtları biraz zorlamak zorunda kalıyor. Bu eleştiri sıkça yapılır.
Kutsal kitapta kesinlikle katı tek tanrılı olmayan, hatta pagan çağrışımlı uygulama ve fikirler mevcut. Mesela sizin de dediğiniz gibi, Yaratılış 6'da anlatılan o ilahi varlıkların, Nefilim ya da Tanrı oğullarının yeryüzüne inip insan kadınlarla birleşmesi olayı, bu tanrısal ve insani alemler arasında Kaufmann'ın reddettiği türden bir akışkanlığa işaret ediyor gibi okunabilir pekala.
Tasviri, Tanrı diğer tanrılar arasında hüküm veriyor gibi.
Aynen, Mezmurlar 82 mesela. Tanrı, diğer Elohim, ki bu kelime hem Tanrı hem de tanrılar, ilahi varlıklar anlamına gelebilir bağlama göre, arasında durup onları yargılıyor. Başka ulusların taptığı tanrıların varlığını en azından bir şekilde varsayan pasajlar da bulmak mümkün. Hani bizim tanrımız onlardan üstün derken bile.
Evet, sanki varlıklarını kabul ediyor gibi bir ima var bazen.
Peki o zaman hangisi doğru? Evrim miydi, devrim miydi? Yoksa başka bir açıklama mı var? Nasıl birleştireceğiz bu iki resmi? Önemli bir ayrım yapmak gerekiyor ki bunu Steven Geller gibi akademisyenler de vurguluyor. Diyorlar ki bir yanda İsrail-Yahuda halkının gerçek dini uygulamaları ve inançları var, yani halkın gündelik yaşamdaki dini. Buna İsrail-Yahudi dini ya da halk dini diyelim. Bu muhtemelen daha çok monolatristi, yani bir baş tanrı Yahve ön plana çıkarılırken diğer tanrıların varlığı belki tamamen reddedilmiyor, ev putları veya yerel bereket tanrıları gibi unsurlar devam ediyor olabilirdi halk arasında. Arkeoloji de bunu destekler gibi zaten.
Anladım. Halkın yaşadığı din ile metinlerdeki ideal din farklı olabilir diyorsunuz.
Aynen. Diğer yandaysa kutsal kitap metinlerini sonradan derleyen, düzenleyen, o elit, eğitimli kesimin yazarların, rahiplerin, peygamberlerin savunduğu, belirgin şekilde tek tanrılı bir dünya görüşüne sahip olan din var. Buna da kitabi din diyelim. Bu yazarlar kendi o katı tek tanrılı anlayışlarını daha önceki dönemlere, hatta İbrahim gibi en eski atalara yansıtarak metinleri şekillendirmiş olabilirler. Eski hikayeleri kendi teolojileri doğrultusunda yeniden yorumlamış, bazı şeyleri öne çıkarıp bazılarını görmezden gelmiş olabilirler.
O zaman kutsal kitap metninin kendisi aslında biraz çatışmalı bir kayıt sunuyor diyebilir miyiz? Hem o eski, belki tam tek tanrılı olmayan inançların izlerini taşıyor, hem de onlarla mücadele eden güçlü bir tek tanrılı damarı barındırıyor.
Kesinlikle. Bence en doğru yaklaşım bu. Metnin bu çok sesliliğini, bu içsel gerilimleri kabul etmek önemli. Kaufmann'ın tarif ettiği o devrimci kitabi din, sadece komşu uluslara karşı bir devrim değil, aynı zamanda İsrail toplumunun kendi içindeki farklı unsurlara, o halk dinine karşı bir tür iç savaş veya kültürel mücadele olarak da görülebilir pekala. Metnin bu katmanlı yapısını görmek onu daha zengin kılıyor aslında.
Bugün gerçekten de zihin açıcı bir yolculuk yaptık diyebilirim.
Antik İsrail'in inanç dünyasının komşularıyla olan ilişkisi. O basit, onlar çok tanrılıydı, biz tek tanrılıyız ayrımından çok daha karmaşık görünüyor. Tek tanrıcılığın bir evrim mi yoksa köklü bir devrim mi olduğu sorusu bizi sadece tarihsel bir tartışmaya değil, iki farklı dünya görüşünün, iki farklı evren anlayışının temellerine götürdü.
Mesele sadece Tanrı sayısı değildi. Tanrı'nın doğası, evrenin yapısı, büyünün yeri ve özellikle de kötülüğün kaynağı gibi temel konularda kökten bir değişim söz konusuydu. O etik tek tanrıcılık, yani tek ve aşkın bir tanrının aynı zamanda mutlak iyi ve adil olduğu fikri, belki de en önemli, en devrimci yenilikti.
Son olarak dinleyicilerimizin de belki aklında dönüp duracak bir düşünce bırakalım. Eğer kutsal kitabı son haline getiren editörler, kendi dönemlerinin tek tanrılı anlayışını daha eski hikayelere ve figürlere yansıttılarsa, bu bizim yaratılış gibi temel anlatıları veya İbrahim gibi kurucu figürleri okuma şeklimizi nasıl etkiler? Bir metnin kendi içinde farklı sesleri, hatta belki çelişkileri barındırması ne anlama gelir? Bu sorular üzerine biraz kafa yormak, sanırım bu metinlerle olan ilişkimizi daha da derinleştirebilir.